Deadpool ve Wolverine'e artık gün falan kalmadı. Vakit geldi çattı. Ve filmin muhtemel kötüsü Cassandra Nova olacak. Charles Xavier'in ikizi olan bu yeni süper kötü aslında kim ve amacı ne? Hadi buna çizgi roman üzerinden bakıp hep birlikte filmle ve Deadpool'la birleştirmeye çalışalım. Şimdi şöyle başlayalım. Shi'ar denen dünya dışı bir ırk ve onların Mummudrai dedikleri bir şey var. Bu mite göre bir kişinin anti kendisi olur ve birey doğmadan önce onunla savaşmalıdır. Bu Mumudrailer alternatif bir boyut olan astral düzlemin sakinleridir ve tüm duyarlı bireylerle birlikte doğarlar. İşte tarihteki en etkili Mumudrailerden biri de Cassandra Nova'dır. Cassandra annesinin karnında bir anda uyanır. Uyandığı gibi de ikizi Charles'a önce bir yumruk indirir. Ardından da onu boğmaya çalışır. Ancak Charles anne rahmindeyken bile psişik güçlere sahiptir ve kendini savunarak Cassandra'yı öldürür. Ancak aslında tam olarak öldüremez. Bebeklerin annesi bu olay sonucunda düşük yapar. Doktorlar Cassandra'nın ölü doğduğunu söylese de o hayatta kalmıştır. Bir kanalizasyon duvarında hücre kütlesi olarak onlarca yıl yaşamıştır. Bu süreçte burada kendisine hem bir vücut inşa etmiş hem de kardeşinden intikamı için planlar yapmaya başlamıştır. Ve bundan yıllar sonra Cassandra son haliyle ortaya çıkar. Bunda da Güney Amerika ormanlarında var olan Master Mold'u bulmaya gider. Master Mold, alet edevatlardan, yedek parçalardan vahşi sentineller yapabilen çok tehlikeli bir makinedir. Master Mold'u Bolivar Trask isimli bir adam tasarlamıştır. Amacı ise mutant nüfusunu kontrol etmektir. Cassandra da Bolivar'ın kuzeni olan Donald Trask 3'ü yanında getirmiştir. Çünkü makine Trask'ların sesine duyarlıdır ve sonunda sentineller Cassandra'nın isteği üzerine gönderilir. Gönderildiği yerse mutantların özgürce yaşadığı Genosha isimli bir adadır. Dünya üzerindeki 17 milyon 508 bin 236 mutanttan vahşi sentineller tarafından adaya yapılan saldırı sonucu 16 milyon 520 bin 618 tanesi ölmüştür. Yani geriye mutantların sadece %6'sı kalmıştır. Bu sırada Cyclops, Wolverine ve Ugly John X-Wing'le bölgeden geçerken bazı sentinellerin saldırısına uğrarlar. Ardından da Wolverine ve John Cassandra'nın yanına taşınır. Bu sırada Cassandra da 10 saat süren işlem sonucu Donald Trask'ın DNA'sını kopyalamıştır. Artık Sentinelleri yönetmek için ona ihtiyacı kalmamıştır. Cassandra misafirlerinin yanına gidince Sentinel'in saldırısıyla John'u ağır yaralar. İş Wolverine'e gelince o fırlar ve Cassandra'yı yakalar. Cyclops da oraya gelmiştir. Acı içindeki ağır yaralı John'u öldürerek onun acısına son verir ve Cassandra'yı alıp enstitüye taşırlar. Charles da korku içerisinde mutantların ölümünü çaresiz bir şekilde takip etmektedir. Enstitüde Cassandra kontrolden çıkar. Telekinetik ve telepatik güçlerini X-Men üzerinde kullanmaya başlar ve kalan tüm mutantları yok etmek için Cerebre'ye yönelir. Burada Wolverine'in çabalarının ne kadar yetersiz kaldığını görürüz. Filme de bir ufak ipucu olabilir bu. Emma Frost son anda onun boynunu kırar. Fakat Cassandra hala yaşıyordur. Sonunda Charles yanında taşıdığı silahla ikizini birçok kez vurur. Ancak burada şöyle bir şey olur. Cassandra son anda Charles'ın zihnine geçer. Charles da mecburen Cassandra'nınkine ve aslında Charles kendini vurmuştur diyebiliriz. Neyse, Cassandra Charles'ın yerine geçerek onun gibi davranır. Bir ara kendini ve X-Men'i dünyaya ifşa eder. Sonrasında ise dünyadan ayrılır. Shi'ar ırkının kraliçesi Lissandra'nın zihnini ve bedenini ele geçirir. Bunun akabinde de imparatorluk filosunu istediği gibi kullanır. İmparatorluğu da içten yok etmeye başlar. Ayrıca gemide iki tutsak vardır. Cyclops ve X-Orm. Onlar zincirlerinden kurtulup imparatorluk muhafızlarını kolayca alt eder. Cassandra ise savaşmak yerine sırtını döner ve gider. Ancak ardından gemiyi de yok eder. Neyse ki bizim X-Men'ler kurtulur. Bu arada iki X-Men'in zar zor kurtardığı Kraliçe Lysandra aslında Charles'ın evleneceği kadındır. Ama bu olay sırasında kraliçenin zihni çok zarar görür. Charles ve Cassandra onun aklında karışmıştır. Bu nedenle evlilikleri iptal olur. Cassandra enstitüye döner. Önce önündeki süper muhafızları alt eder. Sonrasında da etrafında emdiği veya kontrol ettiği tüm insanların çırpınan vücut parçalarından bir canavar inşa eder. Önüne çıkan herkesi yenerek Cerebra'ya kadar ulaşır. Tüm mutantların zihinlerine erişecek ve onları yok edecektir. Ancak Jean Grey'in önceden yerleştirdiği Charles'ın zihni onu orada beklemektedir. Charles onu kendi bedeninden çıkarır. Biçimsiz ve yaşam desteksiz kalan Cassandra ortama eski bedenine getiren Emma'yı görünce sevinir. Hemen bedenine döner. Ancak o aslında kendi bedeni değildir. O zaten önceki olayda öldürülmüştür. İçine girdiği ise Stuff denen şekil değiştiren yapay organik bir varlıktır. Böylece Cassandra'nın zihni tuzağa düşürülmüş ve hapsedilmiştir. Sonrasında da Charles ve Jean tarafından psikik simülasyonlarda Cassandra'nın sıfırdan eğitimine başlanır. Onun hikayesi sonrasında yine devam ediyor. Ancak filmde Profesör X'in olma ihtimali çok yüksek olduğu için buraya kadar olan kısma paralel bir hikayenin işlenmesi bana olası geliyor. Ve özetle Charles'ın tam zıttı olan, o neyi savunursa tam karşısında duran Cassandra Nova, kafayı başta ikizi olmak üzere mutantlarla bozmuş biri. Ondan bolca zihin oyunları gelecektir. Filmde de bu yoldan gidip Wolverine'le Deadpool'la karşılaşması gayet normal. Peki biz bunları Deadpool'a nasıl bağlayabiliriz? Fragmanlarda Lady Deadpool'u ve Dogpool'u gördük. Farklı gerçekliklerin Deadpool'ları olan bu karakterler aslında bir amaç için çizgi roman dünyasında toplanırlar. Hatta Kidpool ve Headpool da ekipteki diğer Pool'lardır. Amaçları ise Awareness ya da biz ona farkındalık diyelim, işte bu varlığın tehdididir. O, mevcut evrenin yaratılmasından önce yaşamış bir ırkın hayatta kalan son üyesidir. Onlardaki büyük patlama ırkının geri kalanını yok eder. Ama bu olay farkındalığa, bilinçleri emebilecek kozmik bir güç verir. Bunun sonucunda bir intikam eylemi olarak binlerce gezegenin bilincini emerek ve onların düşüncelerini enerji olarak kullanarak evreni dolaşır. Sıra bizim tarafa gelince evrenin yaşlarından Tatki, Deadpool bu varlığı Durdurmak için seçer. Deadpool da diğer gerçekliklerdeki kendi versiyonlarını toplayarak bir takım kurar. Neden Deadpool seçildi diye sorarsak, sebep olarak onun ve dolayısıyla onların benzersiz zihinlerinin varlığa tamamen bağışık olmasından kaynaklıdır. Farkındalık denen bu varlık evrenin yaşlıları tarafından bile durdurulamazken Deadpool'lar ona karşı çok avantajlıdır. Çünkü varlık onların bilinçlerini ememez. Onların zihinleri varlığa garip saçmalıklar olarak gelir ve onları özümseyemez. Bunu yapamayınca en iyi yolu onları kendi zihinlerine hapsetmekte görür. Ancak Deadpool'un ölümsüz beyin dalgalarını varlık tespit edemez ve o serbest kalır. Bu arada Deadpool zombidir. O da ayrı hikaye. Neyse, Deadpool farkındalığın yerini ve gerçek formunu bulur ve ekibin geri kalanını ondan kurtarır. Bunun sonucunda varlık merhamet dilense de Lady Deadpool'un pek de bağışlayıcı davranışı yoktur. Şimdi buradaki zihin olaylarına bakınca bu sanki Cassandra ile birleştirilebilir gibi duruyor. Onun Deadpool'ların zihnine erişmekte zorluk yaşaması bir bakıma kullanılabilir ve burada Deadpool'un görevi ise farkındalık yerine Cassandra'yı durdurmaktır. Bakalım, filme pek bir şey de kalmadı. Artık heyecanla gün sayıyoruz.
Oh, whiskey dick of the claws. It's quite common in Wolverines over 40.
You don't want this.